Merhaba beyler bayanlar. Bu videoyu yapmayacaktım ama yapasım geldi. Özellikle şu ekranda gördüğünüz konu hakkında konuşmak için. Bir iki tane daha konu var konuşmak istediğim, beğendiğim. Revolution nasıl bir pay-per-view'du? Bu arada arkaya alabilirsiniz bunu. Oyun oynayabilirsiniz vesaire. Çünkü podcast tadında olacak. Bu görüntü değişmeyecek. Onu da önceden söyleyeyim. Revolution beklentilerimi yani karşıladı ama zaten beklentim böyle büyük bir şey değildi. Bazı şeylerin kötü olmasını bekliyordum. Kötü de oldular. O manada bakarsak beklentilerimi karşıladı. Ben istediğimi aldım buradan. Umursadığım maç zaten CM Punk, MJF, Bryan Danielson, Jon Moxley. Buydu yani. Bu ikisinin dışında pek fazla umursadığım yoktu. Main event'i bile o kadar umursamıyordum. Ama evet, gelelim şimdi fasulyenin faydalarına. Bu show genel olarak eh eh diyeceğim. Bazılarınız çok beğenmiş olabilir. Leyla Hirsch, Kris Statlander, Hook, QT Marshall, House of Black, Death Triangle'ı izlemedim. Herhalde bunlar pre-show'da falandı. Bunu şimdiden söyleyeyim. İzlemeyi de düşünmüyorum. Ben başladığımda Chris Jericho ve Eddie Kingston vardı. Ve bu maç gecenin iyi maçlarından bir tanesiydi. Ring içinde yani çok fazla abartmadan güzel, mantıklı bir şekilde biten maçtı. Hatta şaşırtıcı bir şekilde biten maçtı. Maçta tek şaşırdığım kısım bu olabilir. Tabii şaşırtıcı bir an vardı, hepiniz biliyorsunuz zaten de. Maç sırasında, maç esnasında burada şaşırdım. Maçın en sonundaydı bu da çünkü William Regal değil, hayır. <laughs> William Regal bak düşüncelerime girdik. O konuda konuşmak istiyorum zaten de. Eddie Kingston Chris Jericho'yu pes ettirdi. Pes ettirdi. Bildiğin pes ettirdi yani. Zaten heel gibi davranan Chris Jericho bundan önce. Şimdi hani bir dahaki hafta veya bir dahaki Dynamite Show'unda kesin bence full heel turn yapar. Yakındır. Santana ve Ortiz'le de kapışıyor zaten. Jericho delirecek gibi geliyor bana. Bu senenin ilerleyen aylarında psikopat olacak yani. Her neyse, beğendim ben bu maçı. Eddie Kingston'ın kazanması da her zaman beni mutlu eder. Bu adam çünkü yani şimdi çok fazla insan var. İkinci bir brand açıp ona da bir ana kemer çıkarsanız mesela Eddie Kingston onu alabilir, gayet taşıyabilir. Eddie Kingston hatta lower card'a koy taşır. Mid card'a koy taşır. Upper'a koy taşır. Main event'e koy taşır. Öyle bir adam. Kendisini ben gayet beğeniyorum. Yani tipi biraz hantal, biraz da yaşlı. Keşke biraz daha genç olabilse, biraz daha atletik olabilse de karakterine uyuyor en azından tipi. Ve ring içi promo, ring içi değil de daha doğrusu promolarda sadece onun üstüne yok belki de AEW'de güreş dünyasındaki en ilgi çekici, en farklı isimlerden biri. Her zaman onu izlemesi eğlenceli oluyor. Jericho'yla da böyle dünyayı değiştirecek bir şey yapmasalar da, ortalama bir şey yapsalar da izlenmesi eğlenceli bir şey çıkardıklarını düşünüyorum ben. Sağlamdı, sağlamdı. Maalesef bundan sonraki maç sağlam değildi. Bundan sonraki maç Jurassic Express, reDRagon vs. The Young Bucks AEW Tag Team Championship maçı için Triple Threat Tag Team. Bu arada Tag Team'i de tırnak içinde kullanıyorum. Çünkü bu direkt Tornado'ydu. Tornado'ydu.
Her zamanki gibi Young Bucks ve Jurassic Express falan kurallara hiç uymadı. Bence Red Dragon'da düşüyorlar. Gerçi Jurassic Express'te Jungle Boy olduğu için o da fena değil de. Aga ben beğenmiyorum. Ben bu stili beğenmiyorum. AEW'de beğenmediğim özelliklerden bir tanesi bu bu arada. Bu yani ben yıllar önce de söylemişimdir bunu, 2020'de 21'de falan bir ara akşam oturup canlı yayında yapmıştım bunun AEW'nin sorunları diye böyle. Hala aynı sorunlar devam ediyor. Yani burada da tag team maçları sıkıntılı. Tamam, bu kemer şey kemerde diyorum. Bu match card'da o kadar fazla tag team maçı yoktu da olanlardan bir tanesi buydu ve ben bunu açıkça söylemek gerekirse sıkmadı. Çünkü sürekli bir şeyler yaptılar en azından. Hızlı geçen bir maçtı. Ama beğenmedim. Herkes ringin içinde. Hani tag team nereden mı? Yani kim legal adam, kim değil? Birinci en büyük sorun bu. Hakem orada sikini tutmuş bekliyor hiçbir şey yapmadan. Hakemi gömüyorsun. Hakemi gömersen kuralları gömüyorsun. Kuralları umursayamıyoruz. Yani kuralları umursamayınca da niye herhangi bir şey umursayalım yani? Niye heyecanlanalım? Nasıl heyecanlanalım? Olmaz ki öyle. Düşünsene bir tane adam var, futbol oynamaya çalışıyor, tamam mı? Futboldaki hiçbir kuralı umursamıyor. Mal mal gol, gol atıyor böyle. Futbolun ne anlamı kaldı o zaman? Bu da aynı hesap. Yani ben hiç beğenmiyorum abi. AEW'nin en büyük sorunu bu. Kesinlikle. Ve bazı güreşlerde sürekli olan bir şey, bazı güreşlerde hiç olmayan bir şey. Sanki bir hikaye farklı bir evrende geçiyor, diğer hikaye farklı bir evrende geçiyor gibi. Yani CM Punk ve MJF'ten bahsedeceğim kısa bir süre sonra. Yani oradaki gibi olması gerekiyor abi. Her şeyin bir ağırlığı, bir önemi olması lazım. Çünkü sen önemsemezsen güreşçi olarak biz niye önemseyelim? Mesela bunun en güzel örneği Jurassic Express'in. Luchasaurus'u izledikçe daha da beğenmediğim adam gidiyor Young Bucks'ın birisinden Canadian Destroyer yiyor. Bu hareketi abi yanlış yersen, en ufak bir şey yanlış giderse boynun kırılabilir. Kariyerin bitebilir, hayatın kararabilir veya sona erebilir direkt. Sen böyle bir hareket yapıyorsun, sonra 3 saniye sonra kip up yapıyorsun WWE 2K'deymişiz gibi. Hiç satmaya da devam etmiyor bu arada. Hareketlerini yapıyor, hareketlerini yaptıktan sonra insan bir kafasını tutuyor. Yok abi, hiç hiç umurunda değil ya. Luchasaurus'un Jungle Boy'u seviyorum bu arada. O iyi güreşiyor bence. Doğru bir eğitimle, doğru bir yönlendirmeyle Jungle Boy'dan çok güzel bir şey çıkarırsın. Luchasaurus için aynısını diyebilir miyim? Ondan emin değilim dürüst olmak gerekirse. Red Dragon da mükemmel. Doğru yönetildiklerinde. Young Bucks onlardan da emin değilim dürüst olmak gerekirse. Ama aga sen şimdi Canadian Destroyer'ı satmazsan biz hangi hareketi ciddiye alalım? Biz niye herhangi başka bir şeyi ciddiye alalım? Yine diğer ikinci en büyük sorun, adam üstünde bomba atıyorlar. Tamam, nükleer bomba atıyorlar. Adam 2'de kick out yapıyor. Adam kick out yapıyor yani. 2'de 2'yi bırakın, kick out yapıyor. Yapmaması lazım. Gece boyunca da bu çok oldu. Ve zaten AEW'de haftalık şovlarda bile bu tarz şeyler çok olduğu için Aga yani ben çok fazla bir şey istemiyorum. Birisi powerbomb yediğinde, Sirar powerbomb yediğinde aha maç bitecek mi falan diye tedirgin olmak istiyorum. Tek istediğim bu. Ve şu an bunu WWE yapabiliyor. Çünkü finisher'ların önemi var. Biri finisher yaptığında bazı tabii istisnalar WWE'de de var. Mesela Goldberg, Brock Lesnar maçları falan finisher'lar önemsiz falan oluyor da bazen. WWE bunu çok daha iyi yapıyor abi. Aga herkes yani biliyorsun abi, dünyanın en büyük hareketini yapsa bile herhangi biri yapsın hiç fark etmez. Kime yaptığı da fark etmez. Adamın atacağını biliyorsun yani. Aynısı main event'te de oldu mesela. Adam Cole, Adam Page. Adam Page 3 tane falan finisher yedi ardı ardına. Amık ve kick out yaptı ve hiç şaşırmadım. %100 biliyordum çünkü AEW izliyorum abi. Finisher'ların hiçbir önemi, hiçbir ağırlığı yok burada. Dolayısıyla maçların da hiçbir heyecanı yok. Zaten önemli olan sadece finisher'ların ağırlığını korumak değil. Böyle büyük hareketlerin de, signature'ımsı hareketlerin de ağırlığını korumak lazım. Yani her maç finisher'la bitmemeli, her maç böyle 500 tane büyük spot görmemeliyiz. Büyük spot, adı üstünde büyük spot yani bunların büyük olması gerekiyor yapıldığında. Ama o kadar çok yapıyorlar ki, değerini o kadar çok azaltıyorlar ki abi. Ya random bir adam bile böyle hiç aslında atamayacağı hareketlerden atıyor böyle. Yapmayı ver. Hareketi yapmayı ver. Direkt finisher'a geç mesela. Ne bileyim. Ben beğenmiyorum yani. Maçları izlerken hiç heyecanlanmıyorum. Yani ne geleceğini bildiğim için %99 büyük sorun. Büyük sorun. Neyse. Ben bu maçı dediğim gibi pek beğenmedim. Wrestling Psychology garip. Çok daha iyi olmalı diye düşünüyorum. Devam da ediyorum. Bu arada evet işte Jurassic Express korudu maç kemerlerini de yani pek umurumda değil. Red Dragon'ın kazanmasını istiyordum. Çünkü onlar başka teamlerle teke tek maça çıkarsa çok güzel işler çıkarır. Özellikle mesela FTR vs. Red Dragon mükemmel sonuçlar doğurabilir de herhalde daha sonra olacak artık ne olacaksa. Yani Jurassic Express de bu arada dediğim gibi düzgün yönetilirse, düzgün booklanırsa gayet güzel olur ama şu an öyle değil. Bu maç da öyleydi. Face of the Revolution Ladder Match, bunun da sıkıntıları vardı. Wardlow maçın bir noktasında, burada zaten çok soğudum maçtan. Maç boyunca zaten mantık hataları vardı bir sürü. Booking hataları vardı. Psychology hataları vardı. En canımı sıkan şey de Wardlow. Tek başına kalmış ringde. Geri kalan herkes yerde acı içinde kıvranıyor ringin içinde falan. Ortada merdiven var. Kurulmuş. Tek yapması gereken çıkıp almak onu. Bunu alırsa ne olacak? TNT şampiyonluk maçı garanti Wardlow için. Kariyeri yükselecek. Daha fazla promosyon, daha fazla reklam, daha fazla para, daha mükemmel bir hayata sahip olacak Wardlow. Ama hiçbir olayı olmayan, edebiyatı olmayan Keith Lee'yi stage'e atmaya gidiyor. Hani haftalarca, aylarca kapışsanız Keith Lee'yle anlarım ha. Artık o kadar nefret ediyor ki adam hani Keith Lee'den. Gözü dört dönmüş. Hani unuttu, ringi unuttu falan. Yok abi böyle bir şey. Random bir şekilde maçı kazanabilecekken çok rahat gitmiyor.
Tırmanmıyor yani. E tamam, sen maçın anasını affedersin de yani. Küfür edecektim, hani tuttum kendimi. Stipülasyonun ağzına ettin. Onun ağzına ettin yani. Wardlow umurunda bile değil kazanıp kazanmaması. O umursamıyorsa ben niye umursayayım izleyici olarak? Aynı yine psychology, booking, garip amık. Bunları görmezden gelmek zor gerçekten. Bunları görmezden gelmek zor. En başta görmezden geliyordu mesela 2019'da falan ilk başladığımızda. Ama izledikçe bile sürekli şeyler aynı tekrarlandıkça bir noktadan sonra düzeltmesini bekliyorum, düzelmesini bekliyorum. Yani. Jade Cargill vs. Tay Conti bu arada. Bundan sonra var. Yani bu maçı da işte Wardlow aldı. Doğru kişi kazandı bu arada. Aslında Booker olsam ben reDRagon'ı kazandırırdım belki ama Jurassic Express'in de kazanması bence kötü değil. Kazananlar doğru bak. Kazananlar doğru. Maçın işlenişi içi kötü. Ben onu demeye çalışıyorum. Bu maçta en azından tag team maçından benim için daha eğlenceliydi. Çünkü hani garip garip yaratıcı yaratıcı şeyler yapıyorlar ya. Tag team maçında yapınca garip oluyor. Bence tam iyi durmuyor. Ama merdiven maçlarında bu tarz çılgın şeyler yapmak yakışıyor yani. Ve herkes zaten böyle şeyler bekliyor. O yüzden daha eğlenceliydi. Biraz daha kendimi verebildim maça. Ama dediğim gibi özellikle o Wardlow'un random bir şekilde maçı kazanabilecekken gidip Keith Lee'ye saldırması çok anlamsızdı yani. Çok garipti. Daha güzel yazamaz mıydın yani? Milyon dolarlarım var. İşte zaten ona da geleceğim. Ona da geleceğim. William Regal geldi ya, ona da geleceğim. AEW TBS Championship Jade Cargill vs. Tay Conti. Bu maçın sonuna denk geldim ben sadece. Jade Jaded yaptı. Kazandı. Zaten hani dünya üzerindeki kimse Tay Conti'nin kazanacağını düşünmüyordu. Jade bu arada Mortal Kombat 9'daki Jade'in cosplay'imsi bir haliyle geldi. İlginçti yani. Maalesef maçı izlemediğim için baştan sona sadece sonunu gördüğüm için tam olarak yorum yapamayacağım. O puan vermem de yani güzeldi kötü demem de bence haksızlık olur burada dolayısıyla. CM Punk vs. MJF Dog Collar Match bu gecenin en beklediğim maçlarından biriydi. Hatta en beklediğim maçı olabilir. Beklediğimden de daha fazlasını verdi yalnız bu. Maçın içindeki hikaye anlatımı, maçın sonu Wardlow'un gelip CM Punk'a saldıracak gibi olup sonunda artık MJF'ten kurtulması, ona yardım etmemesi. Böyle %100 MJF'e hani turn yapmadı yani MJF'in ağzını kırmadı Wardlow ama bundan sonra herhalde patlar bu ikili. Zaten CM Punk'la feud'u da bitmiştir MJF'in. MJF vs. Wardlow izleriz gibi geliyor bana. Wardlow ondan sonra gider TNT şampiyonluğuna. Belki o da olmayabilir de. Emin değilim. Ama güzeldi. CM Punk GTS'i, CM Punk'ın MJF'e yüzüğüyle vurması, sonunda MJF'in kendi ilacını tatması çok güzel de sattı bu arada yumruğu.
Bol bol kan akıttılar. Yani güzeldi abi işte. Doğru booking, doğru ring psychology ne diye merak ediyorsanız, yarım saattir buna sövüyorum ya. Anında gidin bu maçı izleyin. Ve CM Punk'ın AEW'ye geldiğinden beri yaptığı herhangi bir şeyi izleyin. Benim aradığım, beklediğim şey bu. Bu yani abi, adam güreşi G'sinden Ş'sine kadar çözmüş. Çok iyi ya. İnanılmaz iyi yani CM Punk. Ve ekstra olarak da maçın başından bahsetmek istiyorum. Ciddi anlamda duygulandım. Bu videoyu yapmamın sebeplerinden bir tanesi de bu, konuşmaya üşenmiştim. Bugün yorgun olduğum için hafif uykuluyum. Kusura bakmayın, o kadar enerjik gelmiyor sesim. Ama abi bu giriş mükemmeldi yani. CM Punk Ring of Honor şarkısıyla girdi. En sevdiğim şarkılardan biridir. <laughs> İnanılmaz güzeldi ya. Eski kıyafetiyle falan gelmiş. Yani sözler yetmez. Bilmiyorum, hiçbir şey bile ilginizi çekmiyorsa gidin CM Punk'ın girişini izleyin sadece. Onu izleyin abi. Kaçırmayın onu yani. Mükemmeldi ya. Mükemmeldi gerçekten. Yani beklediğim her şey, hatta daha fazlasıydı bu maç. CM Punk asla hayal kırıklığına uğratmıyor. Hayal kırıklığı demişken bu arada Dr. Britt Baker DMD Thunder Rosa, bu herhalde birçok insan için hayal kırıklığıydı. Seyirciler zaten CM Punk ve MJF'ten sonra yorulmuştu. Bu maçı çok umursadıklarını söyleyemeyeceğim. Maçın %75'i, hatta rüzgar esse onun sesini HD bir şekilde, high quality bir şekilde duyabilirdik. O kadar rahat yani. Şöyle atıyorum ya, hareketleri hatırlayamıyorum. Şu anda Powerbomb geldi diyelim, tamam mı? Last Ride yaptı hatta. DMD Thunder Rosa'ya Last Ride yaptı. Sadece ringin sesi geliyor. Bu kadar. İnsanlar da bir tık mı olmaz be, çok korkunç bir durumdu yani. Neyse, şöyle de bir sıkıntı vardı. Bu ikilinin en güzel maçı işte deathmatch falan, böyle sandalye, masa falan bunlar vardı. Böyle şeyler olunca da o kadar hani ring içinde yeteneğe ihtiyacınız olmuyor. Onlar sizi taşıyor. Burada tamamıyla birebir de DQ MQ yoktu. O yüzden adam akıllı güreşmeleri gerekiyordu ve bence maçın uzun bir süresince bunu yapamadılar. Sonlarına doğru toparlamaya başladılar. Tekrar sıçtılar. Bu sefer ama konu yetenek değildi. Konu yine booking'di. Aga, ben bu maçta da bir an oldu. Bu maçta da bir an oldu. Mesela işte Luchasaurus'un Canadian Destroyer yemesi beni orada bitirmişti. Sonra no sell yapması onu. Wardlow'un stipülasyonu siklemeyip Keith Lee'nin peşinden gitmesi o maçta beni bitirdi. Bu maçta da Thunder Rosa kemerin üstüne. Bu arada yeni kadınlar kemeri çok güzel. Sonunda adam akıllı kadın kemeri demeyelim, düzgün diyelim. Biraz şey oluyor yani, garip oluyor.
What, yani <laughs> anladınız. Çelişkili oluyor. Yani çok daha güzel gözüken, çok daha mantıklı, çok daha büyük ve kadınların bence kadın division hak ettiği bir kemer var. İyi ki. Eski kemer gerçekten kim dizaynlamış onu, ne yapmış hiç bilmiyorum da neyse, bu kemer güzeldi. O kemerin üzerine Thunder Rosa'nın kafası şak diye çarptı. Çünkü neden? DMD'den Curb Stomp yedi. Sonra attı. Atmaması gerektiğini düşünüyordum. Sonuna kadar da atmaması gerektiğine inanıyordum aynı zamanda. Ama atacağını adım gibi biliyordum abi. Curb Stomp'ın içine sıçtın. Britt Baker'ın içine sıçtın. Yani kemer silah olarak kullanılan kemer konseptinin içine sıçtın. Yine Britt Baker kazanıyor yani. Yine boş atıyorlar abi 2 dakikada. Britt Baker kazanıyor. Niye orada kazanamıyor? Niye maçı boşu boşuna uzatıyorsun yani? Hiç anlamış değilim. Thunder Rosa'nın kazanmayacağı o kadar belliydi ki yani. <sighs> Neyse. Yani kısacası aynı hesap işte. Büyük hareket oluyor. Ama AEW olduğu için adın gibi biliyorsun ki bitmeyecek maç yani. Bu kadar basit. Dolayısıyla o hareketin de hiçbir önemi olmuyor. Hiç şaşırtmıyor seni, hiç heyecanlandırmıyor. NXT'yi ben zamanında çok seviyordum. İzlemeyi bırakmamın sebebi bu. Öyle diyeyim ben size. NXT'yi izlemeyi bırakmamın sebebi bu. Johnny Gargano dönemine falan geldiğimizde özellikle sürekli böyle indie tarzında diye adlandırabileceğimiz maçlar görüyoruz. Indie tarzı bile demek yanlış aslında. PWG mi desek ne desek bilmiyorum. Ama bütün heyecanı alıp söküyor yani. Ne olacağını biliyorsun. Bu her zaman kötü bir şey değil de işte değeri kalmıyor hareketlerin. Kaç kere anlattım zaten bunu. Bunun üzerinde durmaya gerek yok. C eksi vermiş zaten CBS WWE'de. Ben de o öyle bir şey verirdim işte. 10 üzerinden 4 belki yani. Neyse. Neyse bu can sıkıcı şeyden sonra Jon Moxley vs. Bryan Danielson gördük. Jon Moxley de bu arada çok iyi güreşemeyen biri. Ama karşısında iyi bir rakip varsa çok güzel işler ortaya koyabiliyor. Bu maçta onun güzel örneklerinden bir tanesiydi. Karşısında Bryan Danielson vardı. Bryan Danielson büyük ihtimalle oksijenle bile 5 yıldızlık maç çıkarabilir bu arada. Ama yok, Jon Moxley de yani rolünü iyi oynadı burada. Güzel güreştiler. Maçın sonu garip bitti. Ama hani bu sefer mantıklıydı ve farkındaysanız bak CM Punk maçına bakın, MJF maçına bakın. Jon Moxley Bryan Danielson maçına bakın. Sonra gidin sövdüğüm maçlara bakın. Aradaki farkı o kadar rahat göreceksiniz ki yani. Running knee yediğinde Jon Moxley vay anasını çok güzeldi falan dedim yani ben. Bunu dedirtmesi gerekiyor işte AEW'nin daha çok. Bunun için de booking'de değişiklik gerekiyor. Belki o değişiklik artık gelebilir. Aga.
En saygı duyduğum isimlerden birisidir William Regal. En beni şaşırtan isimlerden birisidir. Çünkü hani G'den Ş'sine kadar güreşebiliyor demiştim CM Punk'a, değil mi? William Regal da aynen öyle. Adamda bir şey var ya. Adamda bir faktör var. Anlamış değilim. Mükemmel ama ringe gelişi, yüz ifade, yürüyüşü bile adamın bir olayı var yani. Böyle Jon Moxley'le kafa kafaya vermesi falan böyle hani tokuşması, bir tokatlaması ikisinde öküz gibi mükemmel bir abi. William Regal mükemmel bir güreşçi gerçekten. Yani artık güreşmiyor tabii de. Güreşteki en sağlam isimlerden birisi. Ve hani birinin öğrencisi olmam gerekirse seve seve William Regal'ın öğrencisi olurum. Yani o kadar, o kadar sağlam bir isim. O kadar değerli bir isim olduğunu düşünüyorum. Umarım sadece menajerlik yapmaz. Menajerlik derken işte Jon Moxley ile Bryan Danielson'a menajerlik yapmaz. Der ki Tony Khan, gel abi gel. Sen benim yerime otur. Sen yap bu booking olayı. Sen yaz hikayeleri. Ben senin asistanım olayım. Senden öğreneyim. Hani birkaç sene. Ondan sonra tekrar ben booking'e devam ederim. Bak bu mesela çok tatlı olurdu. Tecrübeli, ne yaptığını bilen birisi. Öyleyse William Regal, tabi bilmiyorum. NXT'de booking yapıyor muydu açıkçası o kadar derin bakmadım da. Bilgim yok o konuda. Ama özellikle işte 2016 öncesi NXT William Regal bookluyorsa abi direkt onu dediğim gibi head booker yap. Sen de ondan öğren. Ha bak bu böyle yapılıyormuş, bu böyle yapılıyormuş. Arada tabii ki de senin fikirlerin de kullanılır falan. Sen öğrendikten sonra ha şu şöyleymiş dedikten sonra bu hataları hani milyonlarca insanın karşısında yapmaktansa vesaire vesaire neyse. Yani neyse anladınız demeye çalışıyorum. Bu gayet güzeldi. Maçın kendisi de güzeldi. Maç sonundaki anda gecenin anıydı benim için. HAFO vs. Darby Allin, Sammy Guevara vs. Sting. Direkt Rampage'de veya herhangi başka bir yerde olabilecek bir maçtı. Ha, çok hızlıydı. Hoştu. Şeydi yani böyle. Amacını yaptı. Yani geldi merhaba dedi gitti, anlatabiliyorum. Uzun kalmadı. O yüzden maç için negatif bir yorum yapamayacağım. Ortalama bir düşüneyim. Ha, ortalamanın üstüydü aslında. Tabii düşününce tamam. Hemen Sting'in yaptıklarını hatırladım. 10 üzerinden 6 falan. Eğlenceli bir maçtı bu. Kötü değildi. Çünkü Darby Allin, Sammy Guevara falan. Maçtaki diğer isimler de abi atıyorlar tut yani kendilerinden. Hani Suicide Dive herkes yapıyor ama Darby Allin gibi yapmıyor. Herkes uçuyor AEW'de ama AEW diyorum, Sammy Guevara gibi uçmuyor. Bunlar gerçekten hani her şeyiyle %100'ünü veriyorlar her maçlarında. Bu da dolayısıyla diğerlerine göre daha güzel yapıyor. Jenerik bir maç olsa da bu hani pek bir önemi olan bir maç olmasa da. Bununla birlikte de main event'e geliyoruz. Tam olarak Johnny Gargano Adam Cole maçı yani.
Adam Page'i çıkar, Johnny Gargano'yu koy, herhangi bir NXT TakeOver maçını ya aynı karıştırırsa, hatta sarhoş olarak izlesen biraz, biraz gözlerin kapalı izlesen aynı maç bile sanabilirsin. Bunu da beğenmedim ben. Bunu da beğenmedim. Bir sürü interference. Adam Page'in kaybetmeyeceği dünden belli. Panama Sunrise nedir o? Ondan sonra boom işte The Last Shot. Bundan atacağı son en başından belli. Hiç heyecan yok dolayısıyla. Hemen kemeri korudu. Yani yine okey diyorum ben bu seçime. Okey diyorum. Çünkü Adam Cole'u öyle bir gömdünüz ki kazansaydı belki de hani doğru bir zaman olmazdı. İyice gömüldü Adam Cole şu an. Bundan sonra ne yapacak, nasıl toparlayacak kendini bilmiyorum ama. Onun dışında maçlar baktığımızda fena değiller ama abi ben sürekli gece boyunca birkaç maç dışında bu mantık hatalarına takıldığım için şovu o kadar sevemedim. Bazı kısımları mükemmeldi. Bazı kısımları hoştu, eğlenceliydi. Genel olarak aslında eğlenceliydi. Hiç böyle of çok sıkıcı dediğim hiçbir an yok. Evet yok. Harbiden yok. Royal Rumble 2022 gibi böyle dalga mı geçiyoruz? Ben ne izliyorum dediğim anlar da yok. Ama abi bu çok amatörce olmuş. Hani neden böyle bir şey yaparsınız? Burada mantık nerede dediğim bazı şeyler oldu. Yani bu booking kararları bence gayet hoş. Sadece işte o karara varış noktası bence daha güzel olabilir. Kaç puan veririm buna bilmiyorum. Çok rahat 10 üzerinden hani minimum 10 üzerinden 5 olur bu. Ortalama diyebiliriz çok rahat bir şekilde. Ondan sonra CM Punk maçı, Bryan Danielson maçı, William Regal'ın gelmesi. Genel olarak şovun eğlenceli geçmesi falan bu pay-per-view benim için 7 falan yapar herhalde. Bu mantık hataları falan olmasaydı rahat 8'e doğru çıkardı. Main event de güzel olsaydı bu arada. NXT 2018 Johnny Gargano, Adam Cole main event kopyala yapıştır yapmasalardı 9'a falan da çıkabilirdi ama şu raddede bütün yaptığım eleştirilerle 7'nin üzerinde veremem gibi geliyor bana. Dediğim gibi çok güzel anlar vardı. Darısı hani ne bileyim işte maçlar kardın geri kalanının başına. AEW hakkında aslında genel olarak görüşlerimi de böyle özetleyebiliriz. Yani her hafta izlediğimde gerçekten çok beğendiğim segmentler oluyor. Ondan sonra öyle segmentler oluyor ki abi bu ne yani? Bu ne, amatör indie şovu mu izliyorum havası düşüncesini falan getiriyorlar beni. Ama yine de böyle durumlar olsa bile genel olarak baktığımızda Revolution'a ve AEW'nin şovlarına kesinlikle izlemeye değer olduklarını düşünüyorum. Ve belki eleştirilerimi biraz daha sert tutuyorum burada. Çünkü AEW'nin ben Başarılı olmasını istiyorum. Bitmemesini istiyorum. AEW'ye rakip, AEW, WWE'ye rakip olarak kalmasını istiyorum. Ve ayrıca şöyle de bir inancım var. Bunları düzelteceklerine, daha iyiye gidebileceklerine inanıyorum. WWE için aynısını söyleyemem mesela. Orada ne olur? Vince'in canı çok isterse hani işte bak şu an WrestleMania sezonunda gördüğümüz gibi güzel şovlar sunabilirler. Ama onun dışında biz ne dersek diyelim, ne yaparsak yapalım Vince ne istiyorsa o olur. Her neyse, AEW'yi eleştirdim. Siz benim eleştirilerim hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce haklı mıyım? Haksız olduğum yönler de mutlaka vardır. Tabii ki herkesle aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Eminim zaten benden farklı düşünenleriniz de vardır. Dolayısıyla lütfen yorumlarda belirtin ne düşündüğünüzü. Sizin açınızdan da bir çünkü bakmak isterim. O pencereden de bakmak isterim. Onun dışında söyleyeceğim çok bir şey yok. Tek söylemek istediğim şey kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.